Merhaba Akrep Burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bununla ilgili beş kart seçeceğim. Kelt açılımı gibi pentagram açılımı da klasik açılımlardan biridir. Beş köşeli yıldız şeklinde açtığımız için bu adı almış. Öncelikle tabii içinde bulunduğunuz durum nedir, gündeminiz nedir onu görelim. Evet, Kılıç Kraliçesi. Şimdi Kılıç Kraliçesi nasıl bir insandır? Aklını, mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Onun haricinde başkalarının fikirlerinden etkilenmeyen, manipüle edilemeyen bir kadındır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii ki buradaki özellikleri göstereceğiniz bir zamanınız da olabilir sizin. Belki de yapılması gereken şeylerle ilgili olarak çevrenizdeki insanlar size bir baskı da yapabilirler ya da fikirlerini söyleyebilirler. Ama siz düşünceniz neyse o yönde hareket etme eğiliminde olabilirsiniz. O şekilde davranmanız gerektiğini söylüyor zaten. Onun haricinde bakın, özellikle işler, sorumluluklar söz konusu olduğunda başkalarına bağımlılık geliştirmeyin tavsiyesi de veren bir karttır Kılıç Kraliçesi. Size belki de bir bilgi verilebilir ya da yapılması gereken bir işle ilgili olarak bunu bir de siz kontrol edin diyor. Yani karşı taraf da belki de bu konuda yanılıyordur. Hani mutlaka kötü niyetli olmak zorunda değildir. Karşınızdaki kişi, size bilgiyi veren kişi, ama yanılıyor da olabilir yani. Ondan dolayı diyor ki yani bugünlerde size verilen bilgilerle ilgili olarak, yapılması gereken işlerle ilgili olarak hani sadece kendi işinizi kendiniz yapın ve bir kontrol edin. Bu konuda belki de bir yanlış durum söz konusu olabilir diyor. Onun haricinde tabii ki eğer almanız gereken bir karar varsa bununla ilgili olarak da gayet isabetli kararlar vereceğiniz bir zamanınız olacağını söylüyor. Çünkü bulutların üzerinde bir kraliçedir, Kılıç Kraliçesi. Görüşünüz gayet nettir. Değerlendirmeniz doğrudur. Ondan dolayı alacağınız karar da gayet isabetli olacaktır diyor. Gelelim ikinci kartımıza. Burada duygusal konularda size verilen tavsiye nedir onu görmüş olacağız. Burada tabii ki aşk hayatı ile ilgili tavsiye konularını içeriyor. Sev, sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle olan ilişkileriniz ya da isteklerinizle ilgili olarak da yine tavsiye konunuzu görmüş olacağız.
Evet, şimdi değnek şövalyesi. Şimdi değnek şövalyesi nasıl bir insandır? kırk yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, girişimci, hareketli, heyecanlı ya da biraz telaşlı bir kişidir. Böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde şu ana kadar rutin giden hayatın bundan sonra çok daha hareketli, daha sosyal olacağınız bir zamana giriş yaptığını da söylüyor ve yine aklınızda bir planınız varsa harekete geçmek, hamle yapmakla ilgili olarak da uygun bir zamanda olduğunuzu söylüyor değnek şövalyesi de. Şimdi bakın, aynı zamanda tabii ki değnek şövalyesi bir söze ya da bir davranışa vereceğimiz aşırı içsel tepki anlamındadır da. Belki de sevdiğiniz bir kişi size bir şey söyleyecek ya da bir davranışta bulunacak ve buna gerektiğinden fazla kırılacaksınız, incineceksiniz belki de. Hani bunu belki de belli de etmeyebilirsiniz. Kendi kendinize bunu yaşayabilirsiniz ama abartılı diyor zaten. Yani burada kendi kendinizi boşu boşuna üzmeyin, yıpratmayın. Çünkü o söz ya da davranış yani sizin kendinizi üzmenizi gerektirecek boyutta değil diyor. Şimdi duygusal konularda da bakın gayet açık aslında, sondan başlayalım. Ee, özellikle partnerinizle olan konularda e, belki de onun söylediği şeylere e, fazlaca e, belki de size neyi hissettirdiğinize e, hissettirdiğine fazlaca e, takılıyor olabilirsiniz ya da bunu çok fazla önemsiyor olabilirsiniz. Ama e, burada e, hani belki de yani partnerinizin niyetinin sizi kırmak olmadığını düşünmeniz ya da bir yanlış anlaşılma mı var? Mesela bu konuda bir soru sorma, iletişim, hani bunların aslında tavsiye edildiğini de söyleyebiliriz. Ama dediğim gibi yani burada gereğinden fazla alınıyorsunuz, üzülüyorsunuz ve bu hissettir, size hissettirdiğine çok daha fazla odaklısınız. Öyle yapmayın diyor ilk etapta. Onun haricinde belki de daha hareketli olmanız, daha girişken olmanız belki de, onun haricinde tabii ki içtenliğin, daha samimi davranışların belki de ya da dürüstçe duygularınızı, düşüncelerinizi, ne hissediyorsunuz, ne istiyorsunuz mesela bunların dürüstçe ifade edilmesi yine, bunlar da yine tavsiye ediliyor diyebiliriz tabii. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Burada da duygusal olmayan <clears throat> Duygusal olmayan konulardaki tavsiye konunuzu göreceğiz. Fiziksel konularda diyebiliriz. Ya da sorumluluklarınız, işleriniz söz konusu olduğunda para, yatırım konularında da yine tavsiye konunuz nedir bugünlerdeki, ona bakacağız. Evet, değnek onlusu çıkmış. Şimdi değnek onlusu birçok yapılması gereken işimizin olduğunu ve bundan dolayı da biraz kendimizi yorgun ya da isteksiz, biraz stresli hissettiğimizi söylüyor. Ya da bir işimiz vardır ama zordur, kapsamlıdır, bize zahmetli geliyordur, isteksizizdir yani bu konuda ama yapmak zorundayızdır. Hani burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız olduğunu söylüyor değnek onlusu. Belki de plan yaparak bu işi çok daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Onun haricinde belki de siz bu işler daha başlamadan üzerinizde çok fazla baskı, stres hissediyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da kendinizi çok geriyor ve yıpratıyor olabilirsiniz. Ama diyor ki yani burada e, yapılması zorunlu işler söz konusu olduğunda yani bu şekilde bir stres yaşamanızın size hiçbir faydası yok. Onun yerine bunu tamamladıktan sonra alacağınız keyfe odaklanın, sonucuna odaklanın. E, ya da işte e, farklı, yani e, belki de e, başardım ben, e, hani zor da olsa ben bunu başardım e, diyeceğiniz zamana odaklanabilirsiniz. Ama burada bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Şimdi bakın, değnek onlusu iş hayatı ile ilgili sorumlulukların söz konusu olduğunda da işte bu gereksiz stresi daha iş başlamadan kendi üzerinizde yarattığınız bu stresi artık bitirmeniz yönünde, bu konuda bir bakış açısı değişikliği yaşamanız yönünde bir hani tavsiyesi var diyebiliriz. Çünkü bu şekilde olduğunda belki de hani çok daha sizi başarıya götürecek e, hani kararlar almanızı engelliyor olabilir bu. Ya da e, işte başarı, e, daha başarılı e, yapacak e, bazı hareketleri belki de yapamayacak olabilirsiniz. Yani gerilmiş olduğunuz için, daha başta e, çok fazla gerilmiş olduğunuz için yani bu süreci iyi yönetemeyebilirsiniz mesela. O yüzden burada dediğim gibi bu sıkıntıyı, stresi üzerinizden atarak sonucuna odaklı olursanız çok daha iyi olur diyor. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada değişim dönüşüm konularını göreceğiz. Bugünlerde sizin bakış açısı değişikliğiniz acaba hangi konularda olacak onu göreceğiz. Belki de bu olay esnasında tavrınız değişecek. Her zaman davrandığınız şekilde de, davranmayacaksınız. O şekilde olabilir. Ya da bu olay sonrasında siz de bir şeylerin değiştiğini, bir dönüşüm yaşadığınızda görebilirsiniz.
Evet, tılsım sekizlisi çıkmış. Şimdi tılsım sekizlisi daha önce de yaptığımız bir şeyi bu defa ortaya çıkardığımızda gayet e, beğeneceğimizi, bilgi düzeyimizde, yeteneğimizde e, ya da becerimizde bir artış olduğunu fark edeceğimizi, kendi kendimizi takdir edeceğimizi söylüyor. Ya da büyük kapsamlı bir iş vardır. Bunun bir kısmı, önemli bir kısmı bitirilmiştir. Oraya kadarki kısmı beğenirsiniz. Ondan sonra da aynı şekilde devam etmeniz gerektiğini söylüyor yalnız. Hiçbir değişiklik yapmayın. Çünkü bu zaten detayların önemli olduğu, belki de ince bir işçiliğin gerektirdiği bir şeyler de olabilir elbette. Zaten siz dediğim gibi özenli bir şekilde buraya kadar getirmişsinizdir. Disiplinli bir şekilde hiçbir şeyi değiştirmeden aynen bu şekilde devam ederseniz eğer çok daha iyi olur diyor. Ve burada mesela siz yine bakın burada bir stres yaşıyor olabilirsiniz bu işi yaparken. Ve işte zamanım kayboluyor, işte birçok zaman harcıyorum ben bu işe diye düşünüyor olabilirsiniz. Çok fazla emek, çok fazla zahmete katlanıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun stresini de yaşıyor olabilirsiniz diyor burada olduğu gibi. Ama burada da diyor ki yani sonucuna odaklanın. Yani siz bu işi eninde sonunda bitireceksiniz ve sonunda yine zamanınız size kalacak ve büyük bir keyif alacaksınız, rahatlayacaksınız. Bunu düşünün diyor. Bunun sonucunda elde edeceğiniz o keyfi düşünün, oraya odaklanın diyor. Dediğim gibi belki de bu olayın esnasında ya da bunun sonucunda yani sizde bir bakış açısı değişikliğinin olduğunu görebilirsiniz. Evet, gelelim son kartımıza. Burada da sizin sürpriz gelişmeniz nedir onu görmüş olacağız. Planlarınızda yoktur, tahmin etmediğiniz konunuz nedir onu görelim. Evet, Aşıklar kartı çıkmış. Şimdi Aşıklar kartı ruhsal ve fiziksel olarak birbirine son derece uyumlu bir çifti ifade ediyor elbette. Belki de partnerinizle ya da partneriniz yoksa bir kişiyle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir zamanınız olabilir. Ne kadar uygun olduğunuzu düşündüğünüz bir zamanınız olabilir. Onun haricinde de ikilemde kalmanın kartıdır Aşıklar kartı. Önünüze iki seçenek gelir. Bunlardan bir tanesi rutininizde kalma, zahmetsiz, risk içermiyor ama tatsız tuzsuz bir seçenek. Diğer seçenekse bunun tam tersi. Aşıklar kartı diyor ki o ikinci seçeneği seçin. Size riskli gelse de, yani sizi biraz gerse de e, o seçeneği seçin. Çünkü sonuçları gayet güzel olacak ve orada da öğreneceğiniz bir şey olacak diyor Aşıklar kartı. Belki de yani böyle bir e, ikilemde kalmayı düşünmüyor, bunu tahmin etmiyor olabilirsiniz.
Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Mahkeme kartı çıkmış. Şimdi mahkeme kartı davranışlarımızın sonuçlarıyla yüzleşeceğimiz bir zamanımız olacağını söylüyor. Ee, belki de bir girişimde bulunmuş olabiliriz ya da bir soru sormuş olabiliriz. Henüz cevabını alamamışızdır bir kişiden. Ee, ya da bir davranışta bulunmuşuzdur ama bunun neticeleri nedir? Karşı tarafta bunu bilemiyoruzdur, tahmin edemiyoruzdur. Ee, ve bundan dolayı da biraz korku, biraz endişeli bir bekleyiş içerisindeyizdir. Aslında biz her iki ihtimale de hazırızdır aynı zamanda. Olumlu bir geri dönüş de olabilir, olumsuz bir geri dönüş de olabilir. Bunun bilincindeyizdir. Fakat mahkeme kartı diyor ki eğer ki sizin niyetiniz iyi ise bunun sonucunda da sizi üzecek bir geri dönüş olmayacak diyor. Fakat iyi niyetli değilseniz bunun sonucunda sizi üzecek bazı sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz diyor. Ama her iki ihtimalde de bu stresli bekleyişin sonucunda bir rahatlama, olumlu da olsa olumsuz da olsa bir rahatlama, bir yeniden doğmuş gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Neticelenmiş olması hani burada sizi oldukça rahatlatmış olacak diyor mahkeme kartı. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.